Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kıymetli dostlar, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan inşallah kıssalarla devam edeceğiz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam misafirleri çok severdi. Evine misafir çağırmaktan, onlara ikramda bulunmaktan lezzet alırdı. Yolculara ise iyi davranır, onları evine davet eder, yiyecek ve içecek verir, yatacak yer gösterirdi. Her sabah evinin yanındaki yolun kenarında durur ve yoldan geçecek yolcuları beklerdi. Onları görür görmez de ikramda bulunmak için evine davet ederdi. Başka insanları memnun ve rahat ettirmek onu mutlu ederdi. Bir günü sofrasında bir misafir olmadan geçtiğinde rahatsız olur, evinde bir yolcu ağırlamamışsa yemeğe kendisi de dokunmazdı. Bir ara yoldan üç gün boyunca hiçbir yolcu geçmedi. Bu durum haliyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı üzdü. Ama bıkmadan, usanmadan yola çıkıp ümitle beklemeye devam etti. Ufağa gözlerini kısarak bakıyor, bir yolcunun gelmesini istiyordu. Üç gün geçmiş ama hiçbir yolcu gelmemişti. Bir sabah deve üzerinde yaşlı bir adam göründü yolda. Hazreti İbrahim çok sevindi. Hemen yaşlı adamı yemeğe evine davet etti. Adam bu daveti kabul etti. Evde yemeğe oturduklarında Hazreti İbrahim yemeğe başlamadan önce Bismillah dedi. Ama yaşlı adam hiçbir şey demeden yemeğe başladı. Hazreti İbrahim sordu. Neden besmeleyle başlamadın? Bize bu yiyecekleri hediye eden Rabbimiz hem Rahman hem de Rahim değil mi? Sunduğu bu rızkı yemeğe başlamadan önce onun ismini anmak doğru olmaz mı? Yaşlı adamın cevabı, benim dinimde böyle bir adet yok şeklinde oldu. Hangi dindensin sen? Diyen İbrahim Aleyhisselam'a cevaben, Mecusiyim, yani ateşe tapan bir dine mensup. Hazreti İbrahim buna çok kızdı ve adamı evinden kovdu. Yaşlı adam oradan uzaklaşırken Hazreti Cebrail Hazreti İbrahim'e geldi. Bir ge- mesaj getirmişti. Ona Allah'ın kendisine inanmayan bu adamı yetmiş senedir rızıklandırdığını ama onun yani Hazreti İbrahim'in bir öğün yemek bile tahammül edemediğini bildirdi. Hazreti İbrahim hatasını anlamıştı. Hemen ihtiyarın arkasından koştu. Yetişti ve evine yemeğe davet etmek üzere dönmeye ikna etti.
Ne muhteşemdir ki İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini hatırlatıyor. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Evet kıymetli dostlar, biz ki değil bir öğünümüzü haftada veya yılda bir öğünümüzü bir fakirle paylaşıyor muyuz? Bu düşünceyle sizleri baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun.